İsmail abi.
İsmail abi nasılsın?
Eyvallah. Ee, selamlar arkadaşlar.
Vay, özlemişiz.
Selamlar.
İsmail abi yapabiliriz. Malkoçoğlu ruhuyla.
Yapabilirim. Şöyle bak. Arkadaki tabloyu görüyor musun? Dominik Cumhuriyeti'nden getirmiştim.
Hatırlıyorum, beraber aldık ya zaten.
Evet. Bu tablo sana uğur getirecek ve bir sürü bileceğiz ama onları geçebilir miyiz bilmiyorum.
Hazır. Bir, iki, üç.
İsmail abi benim bir ofisim var. Oraya bir evrak geliyor. Evrağın altına bir şey basmam gerekiyor. Ne o?
Basmak.
Damga.
Böyle hani nasıl nasıl işlersin? Ne derler ona?
Şöyle böyle.
Ne, ne işlemek olur?
Ha, işlemek, nakış.
Aynen.
Bravo. Bir.
Geçitler var ya abi, ne geçittir bu? Bir geçit.
Güzel.
Alt geçit, üst geçit.
İki.
Ben şimdi oyuna çıkıyorum. Orada ne besliyorum böyle? Nasıl çıkıyorum? O ne oluyor böyle?
Motivasyon, kin.
Çok böyle şeyi yüksekti derim böyle. Çok şu yüksek bir oyundu.
Adrenalin, adrenalin.
Yes.
Bravo.
Aynen.
Üç.
Ben çıktım. Finalde şampiyon oldum abi. Yukarıdan ne oldu? Neler yağdı?
Konfeti.
Yes.
Dört.
Hmm, ben şu an, biz ne yapıyoruz seninle şu an?
Konuşuyoruz.
Tamam. Bu, bunu ama konuşurken böyle çok böyle böyle falan bir konuşma bu. Ne, ne denir buna?
Şey, mıy mıy. Mıy mıy.
Mıy mıy gibi de değil de böyle böyle kız pardon. Orkestrada neler var abi? Çalgı çengiler bir bana saysana böyle telli olanlardan.
Bağlama. Bağlama, e, kanun, gitar, elektro gitar,
Elektrosu var bunun. Tamam, onun bir de gitar çeşitlerini say bana.
bağlama, ha gitar çeşitleri.
Hayır, ele...
Klasik gitar, elektro gitar, cello,
öteki. Bir şeyde nasıl, nasıl şarkılar olur? Hani böyle onun gibi düşün. Hani şu hayır hayır hayır.
ha, enstrüman, enstrümantal,
Gitar gibi hani. Ay şu şu işte tarzda yapalım işte deriz ya hani.
e, metal,
Geçtim abi.
Akustikti.
Yahşi Batı'da <laughs> Yahşi Batı'da vardı ya işte hani Ulu Manitu falan. Bu nedir abi onlar? Onlar kimdi orada?
Merhaba.
Hani bunlar şeyleri var ya hani Türkler eski Türkmüş onlar. Yani öyle derler.
Kızılderili.
Bravo.
<laughs> Ben mafyayım, yurt dışındayım. Beni kim arıyor?
Kırmızı bültenle aranıyorsun sen.
Tamam, onu öyle böyle işte yurt dışında böyle şeyim ama.
C I A arıyor.
Hani bu takımı var.
Mafya işte.
İtalya'da takım var bir tane.
Evet, Inter, Milan.
Bitti.
Interpol'dü.
Bitti bitti.
Aa.
Kaç tane bildik ya?
Ee, beş tane bildiniz.
Hadi ya.
Her şey artık İsmail Baki'ye bağlı.
Akus, akustik gitardı. Akustikten girecektik.
Çünkü İsmail Baki anlatacak. Gökhan bilmeye çalışacak. Hazır.
Köpek nedir?
Hayvan, evcil hayvan.
Hayvan.
Evet.
Ee, böyle bunların çok olduğu yerlere ne denir böyle gidersin?
Barınak.
Ee, hayır, köpek değil genel olarak hayvanların.
Çok olduğu bir şey mi?
Ne uçar? Ne uçar? Hangi hayvan uçar?
Kuşlar.
Kuş.
Evet.
Ee, böyle çok güzel e, renkleri vardır şeyinde.
Kuşun. Papağan.
Kuşun,
Tavus kuşu.
Bravo.
evet.
Altı.
Bu orkestrada Ne, ne vardır mesela?
Hı.
Say birkaç böyle şey.
De, gitar, davul, klavye.
Davulu açtı.
Davul dedin.
Evet.
Davul, davul e, başka ne var davul cinsi?
Bateri. Bateri.
Evet. Kim e, kim yapar o hareketi?
Ha. Baterist.
Bravo.
Evet.
Yedi.
Senin gözlüğün nerede şu anda tam olarak? Vücudun neresinde?
Gö gözümde, burnumun üstünde.
Tamam. Oraya genel olarak ne deniyor?
Yüz, yüzüm.
Yüzü açtı.
Çehre yani. Yüz.
Yüz.
Yüzünde ne çıkar böyle? Ne çıkar yüzünde?
Sivilce. Sivilce.
Evet.
Doğru. Sekiz.
Hadi İsmail abi.
Ee, böyle felaket neydir o?
Tellal. Tellalı.
Doğru.
Evet.
Dokuz.
Geç hızlı.
Serinlemek için ne yaparsın?
Denize girerim. Duşa girerim.
Yüzersin. Denizde,
Yüzerim.
Denizi açtı.
denizde giden bir şey söyle bana böyle büyük. Denizde giden bir şey söyle büyük.
Büyük gemi.
Gemiyi açtı.
Şip.
Evet, gemi, gemi ama ne? Yani böyle e, şeyde Gemlik'ten şeye giden ama içine başka şeyler de konur.
Yelkenli. Yat, tekne. Ne?
Araçlar da konur.
Feribot.
Doğru.
Evet.
On.
Dido, dido anam.
Ka- Kazım Koyuncu.
On bir.
Asker ne yapar? Ne kullanır?
Ne, silah kullanır, nöbet tutar, ne yapar?
Evet, silah. Silahın bir çeşitleri yani böyle.
Bitti. Bitti.
Uzi.
Mühimmattı.
Mühim.
Yani çok
Ama on bir tane bildiniz. Alkışlar bu ikiliye.
Görüşmek üzere. Takip ediyorum.
Alkışlar İsmail Baki'ye.
Öpüyorum.
Ee, televizyondan da takip ediyorum.
Selamlar yengeye, çocuklara.
Instagram'dan Survivor Türkiye Instagram hesabından da takip ediyorum. Televizyondan da her yerden takip ediyorum. Görüşürüz.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar. Hoşça kalın.
Yine fena bilmedik de.